Sesim geliyor mu lan? Aha. Aha.
Aa.
Aha.
Aa.
Ne oldu lan?
Aha.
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 Ah.
Bana bak.
Bana bak.
Aha.
Aa.
Evet, maalesef yine bir hayalet.
Sarıyor olmaz ya. Sen ne sar?
Olmaz ya. Sen ne sarı özellikle bak.
Aç.
Şimdi ekibimizin bir üyesine hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Ekibimizin bir üyesine av sırasında hayaletin kaçmasını sağlayın.
Hayaletten kaçması.
yüzde yirmi beş
Yüzde yirmi beş. Burası nasıl ya?
God damn.
Bu evi hatırlıyor musun? Bu evde hayalet bize hiçbir şey yapamadı.
Hatırlıyor musun? Bu evde hayalet bize hiçbir şey yapamadı bile.
Lan gel, geldiğimde direkt kapıyla da oynamazsın.
Geldiğimde direkt kapıyla da oynamazsın be.
Var diye bak.
Bizi var mı diye bakayım da.
Direkt kapıyla oynuyor.
Kapıyla oyna.
He?
Sen mi açtın?
Ne açtın?
Şalteri açıyorum.
Sen misin?
Sen misin?
Kemik var.
Kemik var. Yok kemik mi bu?
Aynen kemik var Akif abi garajda.
Kemik var Akif abi garajda.
Tuvaletin kapısı açılmış. Sen mi açtın?
Yok. Gara garajda kemik var unutma.
Garajda kemik var unutma.
Garajda sol tekerleğin yanında aşağı arka sol tekerlek.
Tekerleğin yanında a Tekerleğin yanında bir tane kemik.
Bu ne?
Heh. Deko.
Bu ne lan?
Aa, bardakları fırlatmış buraya.
Bardakları fırlatmış buraya.
Şeyi alıp geliyorum, fotoğraf makinesini.
Sana öyle. Bak bak. Heh.
Bodrum'un kapısını açtım. Ben açtım ha Bodrum. Aha! Oraya bizden biri girmedi. Bebek var gel. Bebeği de al.
Burayı da al.
Hislerime göre hayalet bu.
Bir tane mi kemik vardı?
Arka sol tekerleğin yanında.
Tamam, aldım.
Çektin mi?
Değil mi?
Çektim.
Lan oldu.
Kapılarla oynuyor.
Bütün kapıları ben açtım ha üst kattaki.
Bu kapıları ben açtım ha üst kattaki.
Ben az üst kata geçtim.
Az üst katı gezeyim de. Bebek var karşımdaki odada.
Bebek var karşımda. Onu alacaklar.
Alacaksan al.
Şu odada.
Odada. Bu kapıyı kapatmış bak Mahmut falan.
Aa bu kapıyı kapatmış bak. Bak burada.
Burada.
Belki.
Bebek var.
Yok, bod Bodrum'da.
Burada.
Bir like var Bodrum.
Var Bodrum hadi.
Ha Bodrum denemez.
Şey yaptı. Yukarıda bir eşya ile oynadı sanki.
Gelin Bodrum.
Yürüyor mu lan?
Ne?
Sanki bir yerde yürüyor gibi ses duydum da.
Geliyor.
Geliyor olabilir ha.
Yürüyor bir, bir yürüyor yürüyor bir yerde.
Şuraya doğru ışık.
Buraya doğru ışığı tut.
Hareketlenme sesi var oğlum.
Şarkı söylüyor.
Şarkı söylüyor.
Gel gel geliyor, saklan şu odaya.
Kapat kapıyı da kapat.
Kapat kapıyı da. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapattığımda sana gelmemişti.
Ses verme, ses verme.
Kapıyı kapat.
Kapattım, ses verme. Ses duyuyor mu hala müzik sesi? Geliyor geliyor geliyor. Ayak sesi duydum. Yukarıda mı oynuyor lan acaba?
Gel gel. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Sus lan sus. Kapat kapat cihazı kapat. Hala. Ne oldu? Gitti herhalde. Yukarıda bu, yukarıda. Geliyor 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 geliyor. Burada burada direkt girişte. Direkt girişte Ahmet. Kapıdayım kapıda. Bir geldi geri gitti. Gel gel buraya gel. Ben o kapının önündeyim. Lan gel gel. Şu an yok. Lan Allah belanı.
Beni öldürdü.
Lan nasıl yaptı o işi o?
Direkt arkamı.
Direkt girişte he burada.
Ver yere bak. Hayvan kitabı koy kitabı. Kitap benden düştü. Ben bakıyorum.
Bu odada çok kum var. Her yerde çıkıyor. Şuraya koysana. Kanepenin önünde bir tane daha şey var.
Ney var?
Geçti, projektörden geçti. Yemin billahi geçti. Akif abi.
Oğlum akıl sağlığım sıfıra düşmüş.
Projektör, projektör. Projektör oldu. Projektörün yerini değiştirir misin?
Ha, geçiyor projektörden.
Geçiyor, geçiyor. Projektörün yerini değiştir Akif abi. Kanepenin önünde bir tane daha var. Koltuğun önünde bir tane daha var. İçinde. Aha! Oğlum gözümün önünde bardak fırlattı baba. Kitabı koydun mu?
Yok.
Kitabı da koymamışsın ki sen ne yapıyorsun Akif abi? Projektörün çok kötü yerde şu anda projektör.
Lan nasıl gördük işte daha.
Şu an içeride sakın gelme. Şu an gezmiyor.
Akıl sağlığım çok kötü ya. Direkt gelecek içeri girsem.
Kitabı da koyamadım.
Kitap nerede? Burada mı? Ya kaçamadım ya. Kapıyı hemen kilitliyor ya.
Arkandan geldi. Abi koyuyor, koyuyor. Haydi. Haydi. Haydi, haydi. Akıl sağlığım düştüğü anda geldi.
Aha koruyor lan, bilmişim. Salladım var ya.
Vallahi.
He.
Allah üç turdur koruyor çıkıp duruyor ya.
Üf, sağlam para kazandım.
Kaç lira verdin?
altmış yedi.
Ben kaç lira verdim? Bana
Bana kaç lira verdi? Evet, Türk oraya. Vallahi para vermedi ki bana ya. Bana otuz yedi dolar verdi.
Bana
Tamam vermiş işte.
Bana kaç lira verdi?
altmış yedi.
Ben bir tane şey alıyorum.
Ben bir tane
Parabolik mikrofon. Paraya kıydım, iki yüz kırk dokuz liram kaldı. Hadi abi şu evi seç ya. Diğer evlerde oynamıyorum.
Ama bu, bu ev daha güzel.
Yine aynı.
Aynı ev yine. Yine aynı ev. Dur.
Hazır ver.
Ve on beş seviye olduğunda ne verecek bana, çok merak ettim.
Ben bir tane parabolik.
Böyle mi? Lan sen de bir tane daha çeklemişsin. AirPods, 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 AirPods. Yapma. Allah açtan korkuyorum. Ulluk profesyonel.
Arkamdan bir koştu var ya senin.
Bunun akıl sağlığı düşüyor. Hap aslında bizim akıl sağlığı hapı almamız lazım.
Sen bir şey yaramıyor diyordun bana. Ben sana alayım mı diye sormuştum diye.
O yüzden işte eve girdiğimiz an direkt geliyor, akıl sağlığını biraz yüksel.